Yer mi neyse artık.
Yatıyoruz ortada.
Hafif tank yok.
Hafif tank yok. Seviye sekiz oyun bir de. <laughs> Yani Heat'i böyle şöyle söyleyeyim. İki tane böyle A M C D C'yi, Su yüz otuzu Scorpion arka arkaya vurup tek mermi atmam lazım.
<chuckles> Sen dua et. Boşluk zırhlı biri yok. Olsa sektirebilirdin.
<laughs> Evet abi.
Klasik şey videosu vardır ya, T yirmi altı E dördü atan Jaguar'lar.
Ya Brovencim, iyi niyetle dediğinizi biliyorum. Ben sisteme kızıyorum zaten. Size değil.
Ben, ben az önce, eee, Amerika'da, eee, siyahi arkadaşlarımıza söylenen bir şey dedim.
Lafım size değil yani.
Ona mı laf ediyorlar şu an?
Evet abi.
Tamam. Dem-, bu arada T-, Twitch Türkiye'de sorun yapıyorsa söylemeyeyim onu yani.
Spotu vereceğim ben.
Mesela sırf bu yüzden Kanlı Nigar'ı izleyemiyoruz yani.
Duydunuz mu?
Evet.
Spotu ben vereceğim.
Tahmin ediyordum zaten onu diyeceğini. Girecek bu herif çalıya.
Alp bu arada turbo şarjın farkını görüyorsun değil mi?
Çok görüyorum da. Benim hedefimde o yoktu.
Biriniz biri, biriniz biraz sağa geçin abi.
Ben geçemiyorum.
Ben geçiyorum.
Sen geç. <laughs> Benim öyle bir lüks, lük, lüksüm yok yani.
Ben yetişemem öyle. Vurmadı. Sen vurdun Selçuk abi tamamladı değil mi?
Evet abi.
Benim dediğim oldu.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
O kadar. Üf, oğlum herif sen yüksek rol etsek. Aha şu an senden yese ölür. Nereye attın lan?
Abi anca yetişti, yetişti mi diye attım.
Öyle değil. Böyle atacak. Aa siktir. <laughs> Benim de ayağı aşağı kaydı. Ama son anda basarken öküzlük yaptım. Şöyle oldu. Vurdu F V'yi vurdu. Açamıyor olabilir bu arada Selçuk. Dürbünün var mı senin onda?
Var var.
Hmm, enteresan. Ama C S'leri açam.
T otuz iki kimsin?
Alp şu sağa yarıyoruz. Gel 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 gel.
Evet abi. De ben yetişemiyorum ya. Hızım yok.
En kötü, en kötü köşeye gidip köşeden bakacağız. Bir sen atacaksın bir ben atacağım. Hiç içim, ikimiz hiç aynı anda boş tutmayacağız. Çünkü bizim heriflerin hepsi şeye gitti. Karlı yola. Oğlum adamların da bak full canlı C S bile bizim rolümüz dahilinde, farkında mısın şu an? Yani bin üç yüz vurur muyuz? Vururuz. Göstereyim mi son ana kadar bekleyeyim mi Alp?
Abi Selçuk'u bekle.
Geldim ben. Geri çekilin biraz. Biraz geri çekilin. Biraz geri çekilin. Geri çekilin.
Daha da söylesene. Duymadık.
Bak şimdi o herif açacak bizi, bütün planımız bitecek. Alp şöyle geliyorum, sen de gör.
Tamam.
Selçuk abi öleyim orada ne olur. Abi herif açtı bizi.
Alp gel, açtı açtı gel.
Hı hı. Bu kayanın üzerinden de bakamıyormuşum, enteresan. Lan herif, <laughs> o herif yürek sıçmış lan.
Dedim ki geçerim bak. <chuckles>
Yürek sıçmış oğlum herif. <laughs> İki yakta yüze girçik yapıyor.
Attı lan bir de. Birisi attı bir de. Şu C S'ye vurur musun? Teşekkürler.
Lütfen del ya. Evet deldi. Başardı.
C S gel gel, bir şey var burada sana gel. Atın atın.
İttiriyor mu birisi birisine oradan? Ben yanlış mı görüyorum? Yok.
Önüme geçmeseniz.
Gel gel bak vur şuna. <chuckles> Hadi be.
Lan ben sana tıkı takıldım biliyor musun?
Sen iyi ölüyorsun bu arada.
Hmm. E, vurdular abi beni.
Ne olur atın gençler lütfen.
Abi bire
Alp
Oğlum maç
dokuz bu
hangisini
bitti lan.
arada.
istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Maç bitti lan.
Ben dur. Ben gidiyorum Alp.
Yürü.
Gel.
Sen öndekine, ben arkadakine.
sekiz saniyem var. beş saniye. dört. Se ön altından sektirdim. Hı hı.
Ben ilerlemiyorum abi. Geri dönmemiz lazım base'e çünkü.
C S'ye dikkat Selçuk abi, arkanda dikkat. on bir saniyem var. C S'ye yetişemem. Alp ne yapacağız?
Abi şuraya bakacağım bir.
C S'ye bak.
Bakıyorum ben. Geri dönüyorum şimdi.
Bir
Ben de bunu alıp döneyim.
Abi onu... Ah tamam geri abi geri geri. Base defans yapacağız. Gidemeyiz. Olmaz. Base'i kaybederiz direkt. Oyunun bütün killleri gelir mi lan acaba bize?
üç, dört, beş, altı, yedi.
Hadi o ben burayı görmedim. H mi?
Açıyorum size.
A.
Ah F V girmiş içeri ya. H değil abi, normal oyna.
E. Normal mi?
Tekte aldı ya.
O R T'yi aldı. Scorpion yaşıyor daha.
Sizi bekliyorum.
Bekle bekle. İyi, E yetmiş beşin canı düşük.
Şu or sağdan biri çıkarsa
Ya siktir et şimdi onu, yapacak bir şey yok. Selçuk ölürsen bizi bekledin abi değil mi? Beklemiş halim bu.
Artı yedim abi.
Abi.
Kör mü yedin artıyı yoksa?
Hayır tabii ki herife vurdu. Çık önden sen.
Ben çıkıyorum şimdi, bekle.
Çabuk E yetmiş beş dolduracak. Sola, sola git biraz.
Öldüm galiba.
Dur.
Önüme geç.
Ben belki şey yapabilirim onu.
Dur bakayım.
Ya da dur gitme. Gitme gitme gitme. Sağa kır.
Ben bir tane yiyeyim mi?
Öldürmeyi bekleyelim. Hı. Aa, tepe.
Tamam.
Aa, öleceğim. Aa. Artı yiyeceğiz. Selçuk abi sola geç. Selçuk abi sola geç. Artı.
Attı. İkincisi kötü oldu.
Alp git.
Biz oya...
Selçuk abi ona, onu sen öldürebilirsin. Biz öldüremeyiz. Ben sağa doğru bakıyorum. Gelen olabilir diye. Güzel. Köprüden gidelim mi Alp?
Abi yok, yageru falan var. Ne yapacağız bilmiyorum. Birinin tepeye çıkması lazım. Sen geri gel.
Önümüze bakmayayım mı?
Bakma.
Abi ben gidip artıyı çekeyim mi?
Hayır, dur burada.
Alp nerede durayım?
Ee, şurada dur.
Buraya geçerken ölmem umarım. Selçuk abi önüne bakıyorsun değil mi? Gelen yok.
Bakıyorum. Abi Jug'ın canı full gözüküyor. Bana blind gelir burada ya.
Abi niye blind gelsin? Dur bakalım.
Abi sizin canınız ne? Tamam.
Abi ben duyum-, duymuyordum sizi. Telefon geldi. Bir şey söylediyseniz. Alp senin önüne mi baktım ben?
Hı. Evet abi, evet.
Ben o zaman biraz şöyle sağlı gideyim. Gelecek mi ya acaba bunlar?
Bilmiyorum abi.
Abi ben farklı bir şey yapıyorum abi.
Tam tepeye geçiyorum ben. Benim önüme bakmaya devam et.
Senin önün dediğin karlı yol değil mi?
Evet abi.
Ben şu alt aşağıya gelip bakacağım.
Gel köprüye gidelim. Selçuk'a destek verelim. Bu herifle.
Hayır hayır hayır. Durun orada ya.
Abi karlı yoldan gelseler gelirlerdi şimdi. Gel Alp. Bu herifler de
Biriniz tepede durun. Biriniz tepede durun. Biriniz şurada otların içinde durun.
Dur ya Selçuk'u dinleyelim hakikaten şimdilik.
Abi
Ben de emin olamıyorum gitmekten abi. Bu herif ölürse daha iyi olur bizim için, bakma. En azından biliriz ne olduğunu. Anlıyor musun?
Ben nereye bakayım? Karlı yola mı ortaya mı?
Karlı yola bak abi. Ben zaten geleni göstereceğim sana.
O zaman ben senin altından bakacağım ki.
Hatta karlı yolda açıldı mı hemen atma. Eğer çok yakına gelmemişse, açıldığından emin değilsen. Ben pozisyon değiştireceğim.
Ben şuradan bakacağım. Şeyden göremem arkadan.
E, hayır, ağaçlardan bakacaktın. Öteki türlü zaten illa açılırsın.
Arkadan göremem.
İyi peki. Ama orasını demiyordu Selçuk.
Çok geç olabilir ağaçların orada.
Abi dört dakika kala harekete geçeceğiz. Tamam mı? dört dakika kala köprüden geçeceğiz abi buradan.
Okey. dört dakikaya bile yetişemeyiz büyük ihtimalle de. Selçuk abi geri mi dönüyor?
Tabii ki geri dönüyorum.
Abi gidelim. Tamam hadi. Gelmeyecek bunlar.
Gitmeyin abi, gitmeyin.
Selçukçum hadi. Ölüyorsak da ölelim. Ben draw istemiyorum bunu.
Selçuk abi sen önden gitme de <clears throat> biz zaten tek atışız. Biz yiyelim atan olursa.
Abi benim gittiğim yerleri şey yapabilecek şekilde olun o zaman.
Alp hızlı gitme, bekle beni azıcık.
Bir şey attı.
Ben attım. Blind aç...
Artı nereye düştü? Şeye düştü. Hmm. Açıldın mı?
Hayır. Açılmadım. O yüzden attım zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatımızın maçı olabilir bu maçı çevirirse.
Ya şu an çok iddialı herifler defansa yattıysa kıramayız. Canımız yok.
Kırarız kırarız. Alfonso Tarık yazdım bunu bu arada. Selçuk abi yavaş abi. Yetişemiyoruz.
Bir otuz saniye daha kepe girmesinler de.
Alp bu arada bir tık ben önden gideyim. Belki artıyı
Abi zaten benden hızlısın.
Abi yatıyorlar bak. Bir tanesi şurada. Bir tanesi yukarıda. Ondan sonra
E tamam yani.
Selçuk abi.
Kazansınlar abi.
Öyle bir şey var. Biz ölürsek sen yardırıp kaçacaksın abi. Base'e git.
öyle mi yap?
Base'e git şeye yat abi.
Yok ya. Niye drop'a yatsın?
Şeye yat.
Gelsin denesin almayı.
Tamam. Ben en azından belki bir T otuz yerim.
Biz önden ölürsek yani.
Abi köşeye hızlı basacağım. Şuraya hızlı basacağım.
Soldan yersen.
Ama benim hala atışım yok.
Ya da
Bekle bir saniye, bir S ver. Helal. Bu iyi oldu.
Geldim lan en azından.
Ama işte S vermemeniz kötü oldu. Onu delebileceğim mi Selçuk?
Selçuk abi.
Helal olsun.
Abi T otuz yememen lazım şu an Selçuk abi senin.
T otuzun canı kaç abi?
Alp sen de açıldın değil mi?
Oğlum niye geri geliyorsun?
Abi çünkü T otuz nerede bilmiyorum.
E tamam ne yapalım?
Alp açıldın mı sen?
Ha, evet abi.
Artı. Selçuk abi o seni aç. Hadi be. T otuz sağ.
T otuz attı. T otuza salla.
T otuz abi.
Bir artı kaldı.
Birbirinizden ha ayrılın.
Abi tamam gir kepe. Gir kepe.
otuz yedi canım var. Dibe doğru gidiyorum.
Biriniz çıksa mı? Aynen. Kepten çıktım ben.
Evet evet doğru yapıyor şu an Selçuk.
Ee, Selçuk abi karlı yola baksan mı bir?
Evet abi şuraya bir gider misin hemen?
Abi ne olur son kilidi alın ya. Lütfen.
A, nasıl al... Ah.
Hadi be. Selçuk abi kaya açılmadı.
Açıldın mı?
Kayayı arana al. Sağdan sağa. Tamam devam. Direkt abi zoom'u alıp sağdan devam et.
Oyalıyorum abi.
Yok yok
Oyal
Hayır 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 geliyorum ben de.
sağdan devam et.
Hayır. Hayır gel.
Geliyorum abi. Geliyorum abi. Birimiz ölürse alırsın herifi. Herif artı.
Yan yana olun da benim ikimiz de al.
Hadi devam et. Herif geri kaçmasın ama devam et. Git öl şuna.
Al.
Tamam.
Sektirirsin inşallah.
İtibar sektirebilirdi. <laughs>
Kol böreği, kol böreği, kol böreği böyle börek.
İşte bu be. İşte team play. İşte takım oyunu. İşte biz demedik mi?
Her şeyi geçtim. Haftaya gelecek ana on aboneyi bekliyorum.
Evet. <laughs> Ben de şu an.
<laughs> Abi öteki de kendini attı.
on dört kill değil on beş kill ya.
Abi herif kendini attı ya.
on dört, on dört.
on dört mü?
Evet ne yazık ki G V şey Tiger kendini attı aşağı abi.
on dört. Vuramadım ben onu abi.
Hı hı.
Vurabilseydim.
Nezlemsi bir durumdayım abi.
Bu arada şaka bir yana killleri bir kenara bırak. Gerçekten sadece biz oynamışız. on beş versus üç yazmışlar gerçekten öyle. Duruma bak.
<laughs> Abi. Çok acayip bir yayın oldu gene ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak maçı kıran, bak bilerek yaptım demiyorum. R N G'den o jug'ı delebildim ya ölmeden.
E- Evet abi o nasıl yaptın? Ben
Kırdı.
hiç beklemiyordum onu.
Hani o yani şeyden değil o. Orada herhangi bir yetenek yok.
Ama bak senin yetenek veya o anki R N G'nden ve clutch play'inden daha çok neye şaşırdım biliyor musun? Selçuk'un üç saniye nişan alıp delebilmesine. Normalde üç saniye <laughs> nişan aldığında delemez Selçuk.
Nişan almadım ki ben. üç, üç saniye kuruldum.
E, ve ben mermiyi attığımda gözükmüyordu adam. Replay'i yollayayım istiyorsan.
<laughs> Tamam peki.
Mermiyi attığımda gözükmüyordu.
Ve attın.
Ciddiyim.
Bunu bir de söylüyor şu an bilinçli olarak.
Ya oyunu biliyorum abi. Oyunu biliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen bu maçı da yaz bence. Bunu da sen YouTube'luk yap.
Bu evet olur canım. Bu direkt YouTube'luk zaten. Bayağı iyiymiş.
Ve bu arada şeyi fark ettiniz mi? Jack bize doğru geliyordu.
Evet abi. Evet.
Yani herif kurulu olsa ölürdüm ben ateşi yapamadan. Vay be.
Enteresan oyun. Enteresan oyun. Yalnız herifler dokuz kişi önümüzde bir de girçik yapıyor T otuz iki. <laughs> Ulan diyorum ne yapıyor bu?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Biz, eee, orada eğlendik biraz, fazla hasar yedik. Fazla hasar yemesek daha kolay olabilirdi bizde maç.
Evet, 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 evet. Ben ben de.
Hani ondan biraz <chuckles>
Ama ben size dedim ya gençler bir yedi yazıyor şu an diyorum. Baktım kill de bizde böyle.
Oh.
Nice. Ben bunun üzerine oynamam. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Ben bunun üzerine ne oynarsam hani keyif vermez abi.
Daha ne o
Altın vuruş yaptım ben şu an. Daha fazla bir şey yani serotonin, endorfin falan yok. Bundan sonra hissiyat yok yani.
Yok yok, bir iki yüz altmış sekiz maçı bence son kararı verecek.
bir dokuzdan döndü abi, aldık maçı. Selçuk'u da öldürttüm. Aslında son mermi falan da olacaktı ama. Şimdi birisi bana niye Gold Noob yazmıyor? O yüzden bilmiyorum.
On mermi mi olacaktı? yirmi beş tane mermi mi sıktın lan sen bu maçta?
Yok olmazdı diyorum işte yani sıkamazdım.
Ha. <chuckles>
<laughs> Nice. Nice. İşte bunlar hep basın hesabı.
Oğlum bu arada çok belki eziyet çekeriz ama üç mouse yapabilir miyiz sizce?
<laughs> Yok bunda yok ki.
Eee, yapamayız. Bende yok.
<laughs> Yok zaten. Evet.
Nasıl yok ya?
E, mouse yok oğlum.
<chuckles>
Yani abi altmış iki K maçın var. Nasıl mouse'un yok ya?
F bir yayınım. F bir mi? Ulan yakta yüzüm olsa olsa F doksan altı olur. Ahmet Can Kurtçum. Teşekkürler. Yargan. Hoş geldin.